Evet arkadaşlar, şu anda
Evet arkadaşlar. Kofanamızı aldık. Yatır Muhammed kepçeyi.
balığı da göstereyim şöyle.
Ahmet kepçeyi bu yandan tak.
Bakın ayna yapıyor şu anda kofana. Abi çıkmıyor ki ya.
Kaç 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 kaç.
Evet.
Aha cik çıktı. Çabuk çabuk çabuk.
Çıktı mı abi? Çıktı çıktı çıktı. Abi sırtında sırtında. Sırtındaki giderse gitti o balık. Hayır hayır. Ağzından çıkmış Emre. Asis çıkmış ağzından. Hayır. Abi yorulmak bilmiyor hayvan ya.
Yatır sen yatır.
Birader, birader arkasından kafasına sok kepçeyi bence. En güzeli. Tepesinden geçir kepçeyi.
Hayır sen yatır.
Sok, sok. Yapma.
Sen kafadan sok, kafadan. Kafadan sokacaksın.
Abi.
Kafadan sokacaksın, kafadan sokmasan o girmez, kaçar o.
Aha girdi. Hayır girdi. Tamam girdi. Girdi. Girmedi. Abi girmedi. Lan ne biçim bir hayvan lan birader. Evet arkadaşlar, almış bulunuyoruz. Tamamdır. Buyur kardeşim.
Evet arkadaşlar. Cikten kurtuldu, sırtına takıldı, gene aldık. Her şey nasip.
Göster Emre abi.
Her şey herkesin gönlüne göre olsun arkadaşlar. İki kofana kaçırdık, üçüncüyü aldık. Kepçecim de maşallah var. Affetmedi, aldı. Herkese rastgele. Emre abi.